Bu yerler, bu insanlar bana yabancı, biliyorsun.
Sana saklandı ruhum, beni bırakma ne olursun. Bize karşı dursalar da, kalbimize vursalar.
Umarım hayatta iyi yerlere gelirsin. Mesela yanıma.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my PB go doing, doing, doing.
Yolumuza taş koymadan duramıyorlar. Seni beni ele layık görüyorlar. Bize doğruyu söylemiyorlar sevgilim. Yolumuza taş koy.
Born with the knowledge of a heart of a lion, we gon' have a hard time to define or define us.
Babayım. Gözünüz arkada kalmasın. Ben çoktan önünüze geçtim.
Meine Gegend ist wie Bogota. 10 Pakete im Motorroller. Die Wumme immer noch auf Stufe.
Nerede kaldı bu kız ya? Acaba 39 kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? İnsanın aklına her şey geliyor.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday.
Sedefli beyaz Mersolar parıldıyor. Gecenin gürültüsü, şeytanla kontrat, yeah. Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm, Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü.